Merhaba B H C Teknoloji severleri. Bugün e, sizlerle birlikte P U B G Mobile, Oppo Reno dört, P U B G Mobile pil testi ile beraber karşınızdayız. Bugün şimdi e, size ilk başta P U B G'ye girmeden önce size e, e, ColorOS'un kendine özel, yani ColorOS, Oppo'nun ara birimi olan ColorOS'un kendine özel oyun alanı modundaki e, geliştirmeleri göstereceğim on bir nokta bir ile gelen. Şimdi burada bu, bu arada Oppo Reno dört serilerinde var. Oppo Reno üç, Reno üç Pro e, serilerine geldi güncelleme hepsine. E, şimdi şu şekilde dengeli mod, düşük güç modu ve yarışma modu olarak üçe ayrılıyor arkadaşlar. Dengeli modda e, işte burada görüyorsunuz işte RAM performansı, işte işlemci performansı, kalan gücü, sinyal gücü hepsi gözüküyor. Bunları ortalama bir değere alıp telefonu çok fazla ısıtmadan, telefonu çok zorlamadan size bir oyun deneyimi sunuyor. Düşük güç modunda ise burada daha fazla işlemciyi zorlamayıp, yani çok zorlamayıp, e, RAM'i zorlamayıp sinyal gücü aynı şekilde kalıp kalan gücümüz ise burada aynı şekilde gösteriyor. Bu daha çok pilden tasarruf etmeye yarayan bir mod. Ama biz bugün P U B G testinde en son sınırları zorlamak için yarışma modunu alacağız ve bütün performansları zorlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bu şekilde yani, e, hepsini görmektesiniz. Şimdi P U B G Mobile testimize geçelim. Şarjımız yüzde kırk sekiz arkadaşlar. Full parlaklıkta oynuyoruz şu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, size şimdiden iyi seyirler diliyorum. P U B G'de de en yüksek ayarlarda oynayacağız bu arada. Onu da söyleyelim. İyi seyirler, iyi videolar.
Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi otuz beş dakikalık, e, hatta otuz beş otuz altı dakikalık oynadığımız süre içerisinde şarjımız yüzde otuz üçe kadar, e, düştü abi. Şimdi dediğim gibi hani, e, burada, e, şarjımız gayet iyi bir performansla verdi bence bize yüzde otuz üç, yarım saat bile olmadı. Yarım saatten fazla bir süre oldu. otuz altı dakika civarı. E, bu şekilde arkadaşlar, e, P U B G testi Oppo Reno dördün full ayarlar, full parlaklık, bir daha göstereyim şöyle. Full parlaklıkta oynadık arkadaşlar. E, bundan önceki kamera videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Telefonda bir ısınma yok yani, ben bakıyorum şu an ama bir böyle elle tutulabilir bir ısınma yok arkadaşlar telefonda. Gayet iyi bir performans verdiğini düşünüyorum. Dediğim gibi, e, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve, e, like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi haftalar diliyorum.